Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları yeni bir yılda, yeni bir ayda neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili akrepler. Her şey gönlünüzce olur. Evet, Ocak ayında akrepleri neler bekliyor? Şşt. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. Ve kartlarımı karıştırırken açıklamamı yapayım. İlk defa izleyenler için kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Bakalım sevgili akrepler Ocak ayında neler yaşayacak? Yepyeni bir başlangıç var sevgili akrepler. Yeni bir iş, kariyer, eğitim ya da sağlıkta bir çözüm ya da yeni bir ilişki, taşınma ihtimali var. Belki iş yerinizi, belki evinizi taşıyacaksınız. Böyle bir enerji var. Evet. Bakalım neymiş bu değişiklik. Ve e, burada mücadeleniz var sevgili akrepler. Bir mücadele veriyorsunuz. Etrafınızda çekemeyenler, kıskananlar olabilir. Belki yaptığınız işte, belki kariyerinizde, eğitiminizde ya da işte çevrenizde sizi çekemeyenler olabilir, kıskananlar olabilir. Pes etme diyor. Mutlaka kazanacaksın. Korkularınız var bakın. Değneklerin dokuzlusu, o değneklerin yedilisiydi. Bu da değneklerin dokuzlusu. Geçmişte yaşadığınız olumsuzlukların tekrarından korkuyorsunuz bu niyetinizle alakalı. Ama diyor ki geçmişte yaşadıklarını yaşamayacaksın. Bu kadar e, korku çalıştırmana gerek yok. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Ve duygu insanısınız akrep burçları. Sezgiler, şu, e, sezgileriniz çok güçlü.
Daha da güçleneceği bir döneme giriyorsunuz. Evet, akrep burçlarının sezgileri çok güçlüdür. Bir şeyleri hissediyorsunuz ve hissedeceksiniz. Evet, bakın aile kartı çıktı. Yani imparatoriçe. Bu hem aileyi ifade ediyor hem de bolluk bereketi. Bekar akrepler, evlenmek istiyorsanız evlenebilirsiniz. Bebek bekleyenler, bebekleri olmayanlar, evli olup da bebekleri olmayanlar bebek sahibi olabilir. Büyüme var burada, genişleme, gelirde artış, belki işiniz yoksa iş sahibi olacaksınız. Belki kendi işinizi yapacaksınız. Büyüme, genişleme, bir e, şeytan kart, kartı, bu bir korku olabileceği gibi bir tehlike de olabilir. E, belki çok aşırı korku çalıştırıyorsunuz bir şeyden zarar görmekten e, ya da e, olumsuz enerjilerden korkmanıza gerek yok diyor. Bu korkuyu çalıştırmayın. Gereksiz korku ve kaygı e, diyor. Kartı görmüyoruz. Evet. Gereksiz kaygı ve korku şeytan kartı. Bu korkulara gerek yok diyor. Ve bir fırsat çıkıyor bakın karşınıza. E, tılsımların prensi, e, bir iş, ilişki, kariyer, eğitim ya da sağlıkta ya da ilişkide e, hızlı ve genç bir enerji, <clears throat> bir fırsat. Burada Azize kartı çıktı. Ee, belki merak ettikleriniz var. Belki de ortaya çıkacak e, gizli kapaklı bir şeyler olma ihtimali var. Bu yüzden de korkular geçiriyorsunuz, yaşıyorsunuz olabilir. Yani bilmediğiniz bir şeyleri de duyabilirsiniz. Kılıçların ikilisi, kafanız çok karışık sevgili akrepler. Ee, alıp veriyorsunuz kafanızın içinde ve kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Ama aslında bir çözümü var. Mutlaka çözülebilecek bir olay diyor. Ve kılıç kraliçesi. Bakın belki e, evlilik konusu var ama siz soğuk bakıyorsunuz, istemiyorsunuz ya da ailenizi ilgilendiren bir durum var. Ee, siz Soğuk enerji taşıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz ya da işte e, niyetiniz her neyse olumsuz bakıyorsunuz ve bakın tekrar bir aile kartı, emniyet kartı çıktı, kupaların onlusu. Tamamlanma yaşayacaksınız, merak etmeyin. Evini taşımak isteyenler ev taşıyabilirsiniz. Belki yeni bir ev alacaksınız ve taşınacaksınız. Yolculuk kartı çıkmıştı, araba kartı. Emniyette olmak var. Belki yeni bir ev alıp taşınabilirsiniz ya da e, bekarsanız evlenebilirsiniz. Yani bir tamamlanma yaşayacaksınız. Ve mücadelenizde bakın e, denge kartı çıktı. E, hayatınız dengelenecek. Yani verdiğiniz mücadeleyi mutlaka kazanacaksınız. Sağlık olsun, iş olsun, kariyer olsun, eğitim olsun. E, siz kazanıyorsunuz, her şey dengeye oturuyor. Evet, korkular var. Burada e, kılıçların beşlisi de e, hak edilmedik davranışlar, entrikalar, e, iftiralar, yalanlar e, ya böyle bir e, durumda kalmaktan korkuyorsunuz. Böyle bir şeylere uğramaktan korkuyorsunuz ya da bunu siz düşünüyorsunuz. Ama diyor ki bu senin hayrına değil, seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün ve e, Kılıç Prensi, bakın bir şeylere söyleniyorsunuz. Ee, sinirleniyorsunuz. Bir sert konuşma yapacaksınız ve bu sert konuşma bulutları dağıtacak niyetinizle alakalı ve bir sorun çözülüyor. Bakın hayatınızda sizi yoran, üzen her neyse bitiyor. Başarı sizin. Kazanıyorsunuz. Bakın zafer kazanıyorsunuz. <clears throat> Çünkü orada büyüme var, genişleme, bolluk, bereket. Ve değnek onlusu. Sorunlarınız çok fazla, stresiniz çok fazla, belki sırtınızda, boynunuzda, belinizde ağrılar var. Ee, belki de yükünüz çok ağır, aşırı stres taşıyorsunuz, ondan korkular, endişeler yaşıyorsunuz. Ve e, kalp kırıklığı, Akrep Burcu, niye bu kadar kalbiniz kırık? Niye bu kadar olumsuz çıktınız? <clears throat> Ee, bu kalp kırıklığını geçmişte yaşamışsınız. Ee, acılar çekiyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz. Diyor ki geçmişi bırak. Zaman bütün yaraları sarar çünkü altta güzel bir fırsat sizi bekliyor. Evet, mahkeme kartı, adalet kartı çıktı. Ee, adliyelik bir işiniz varsa sonucunu merak ediyorsanız kesinlikle lehinize sonuçlanacak. Kazanan siz olacaksınız. Yani ilahi adalet çalışacak niyetinizle alakalı. Kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Evet, burada da kılıçların ikilisi, burada değneklerin beşlisi. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz aslında, diyor ki çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur ve biraz sabırlı ol. Mutlaka çözülecek bu sorun her neyse. Ve kaderiniz değişiyor sevgili akrepler. E, yepyeni başlangıçlar yapacaksınız. Evet, e, ne demiştim? Gereksiz kaygı korku taşıyorsunuz. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan. Her şey güzel olacak. E, kadersel bir değişim yaşayacaksınız. E, gecikmeler son buluyor, mutluluk getirecek yön değişikliği diyor. Ve bakalım e, kehanet kartımız ne diyor bu konuda? Yeni bir sinerji. Belki bir e, enerjiniz değişecek sevgili e, akrepler. Ve yani yeniden başlama var bir şeylere. Ya ne dedim? Etrafınızda hillekar insanlar var, dikkatli olun. Sizi çekemeyen, kıskanan, yolunuza taş koymak isteyen insanlar var. Ee, Ocak ayında buna çok dikkat edin. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Yeni yılın hepinize huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirmesini diliyorum. Bütün e, dilekleriniz gerçekleşsin inşallah. Ve bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.